Gelelim bir de arkamıza alalım.
Choo-choo! All aboard! Next stop, the safe zone. You don't look half bad, dude.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
You don't look half bad, dude.
Fadıl, senin bugün sesin biraz sanki geriden geliyor. Yani uzak geliyor.
Fall back to safe zone.
Evet.
Mikrofon yakın değil mi sana?
Ben mikrofonu iteliyorum. Mikrofonu bile geri bırakıyorum da yok. Ne ses varsa çıkıyor biliyor musun?
Dur, M dört yüz bırak.
<laughs>
M dört yüz müydü?
Al al al.
Yo yo, M dört yüz değil.
Yok.
M dört, M dört yüz zannettim de.
Kele.
M dört yüz değil.
Keleş keleş. Yok keleş de aldım.
Gelen oldu mu buraya Fadıl?
Yok görmedim yani.
Silah bulamadım ya.
Ben keleş kullanacağım ya. Keleş güzel görünüyor.
İki tane D P var. Ne yapacağım bilmiyorum.
Güzel silah. dört yüz on altı var gel.
Nerede? Üst katta mı?
Ha, burada çatıda.
Marked a location.
Hı. Gelmesen alırım ha.
Geliyorum Ali.
Buradan atayım mı sana?
Teşekkür ettim.
Rica ettim.
Arkadaş.
Ne demek ki yani?
Nereye, nereye baksam girmişler ya.
Ha, biz girdik işte.
Bizim bu çocuklar yamyam gibi ya.
Hı.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Çocukların arasında ben de varım. Hı.
Fadıl. Çanta bulamadım ya. Çanta bulamıyorum.
I got supplies.
İçinde var, gir buraya.
Nereye?
Marked a location.
Binaya gir. Hadi.
Marked a location.
Vallahi çanta bulamadım.
Her yer çanta dolu. Sen yeter ki bulmak iste.
Marked a location.
Bir tane seviye
I got supplies.
Buldun mu?
seviye bir bir tane bulduk. İdare eder. Şimdi
Hı. Burada da seviye bir var da onu diyecek.
o, uzun şarjör de bulamadım.
Seyrani, o seyrani, yar geleli dedim gel.
Seyran seyran.
Vallahi uzun zararı
Ya burada seviye iki çanta var hacı.
I got supplies.
geliyorum.
Bir tane var bende.
Hı.
I got supplies. I got supplies.
Almayacağım ya bu sefer. Ne oynayacağım Recep?
I need a scope.
Ben de need scope. Ben de need scope.
Varmış bende burada.
I need a scope.
Varmış.
Ben de need scope. Ne olacak?
Attım bunu.
Haydi gelin gidelim.
Dur. Dürbün var mı Fadıl?
Yok. Ne var da üçte iki var.
Yani dört x dört x varsa üç x vereyim.
Yok, gel ben sana üç vereyim.
üç var bende.
Yok mu üç?
üç var var.
Yok valla dört.
beş elli altı fazla olanı var mı?
I need a scope.
beş elli altı fazla olan var mı? Kimse konuşmuyor.
Yok yok. beş elli altı mı?
Hı hı.
Senin sesin bazen bu kısa şey geliyor, kısa geliyor.
beş elli altı.
Ee, beş elli altı bende yüz seksen tane var. Anca bana yeter yani.
Tamam. Şuralara bakayım.
<laughs> Gel gel biraz vereyim.
Bende bende seksen tane var. Zaten ana öbür silah keskin nişancı.
I got supplies.
Oo, ben de.
I got supplies.
Ben de çok varmış. Bulamazsan vereyim.
Hı? Alan geliyor.
Bulamazsan vereyim.
Alan geliyor. Adam mı, mı var? Yok.
Benim ne oldu la, ben bilgisayar takıldı. Allah Allah. Burada beş elli altı varmış.
Alan geliyor da. Alana gitmemiz lazım.
Alamadım. Dur. Ne atayım?
Dedim ki alan geliyor.
I need a scope.
Senin şeyin takılıyor Recep ha.
Şuralar. Bilgisayar mı?
Sesin bazen eksik geliyor. Sondan cümlelerin sonu geliyor ya sadece.
Bilgisayar senin güncelleme falan mı yapıyor?
I got supplies.
Yok, bende sıkıntı yok. Benim M S çok iyi.
dört x kimde vardı?
dört x işaretledi.
Marked a location.
Kendinle e, C on dört x'i alsana, senden alırım. Adamlar tepede.
Alamadım. Alamadım.
Tepedeler adam. Evin olduğu yerdeler. Ha, yanımızda. Birini bayılttım. Devamı var.
Sana yardım ettim ya.
Tepede devamı. Tepeye çıksana. Ruta gelmiş ya.
Biri de bende suyun içinde herhalde.
Adamlar burada.
De. Adam suyun içinde ya.
Burada. Yo yo, suyu boş ver.
Arkamdaymış.
O, o, o şey de. Burada burada bak, adamlar burada.
Ben öldürdüğüm bottur Recep.
Nerede? Dürbün yok ki.
Öldünüz mü? Gel dört x vereyim gel. Gel Recep dört x gel yerden.
Teşekkür ettim. beş elli altı lazım ya.
C.
üç x'i attım, üç x'i alma.
Al yetmiş dört tane attım.
Adam var, adam yanımızda.
Vur ya altında.
Şunu vurun, botu vurun botu. Adamlar şurada.
Watch out! Enemies ahead!
Uf, kafadan aldım vallahi. Ne vurdum lan?
Gitmemiz lazım. Önümüz var.
Fadıl, öbürünü var ya, o işaret attığım yerden var ya. Karla ne vurdum?
Evet.
Kafadan vurdum ya.
İzlerim sonra.
Çok uzaktaydı ha.
Önümüzde biri var ama
O dört x'i dört x'i vermesem var ya, vuramazdım.
ben sayemde yine ben olmadım.
Vallahi teşekkür ederim.
Watch out!
Araba geliyor. Ha.
Arabayla gel, yerimiz belli olsun.
Şey ya.
Tamam. Çok güzel oldu. Şu haritada var ya, arabaya biniyorlar. Hayret ediyorum ya.
Deli, deli oluyorsun değil mi?
Aynen vallahi deli oluyorum Fadıl ya. Harita zaten küçücük. Mesela onlar da arabaya bindikleri zaman hemen yerini tespit ediyoruz.
Adam bu evde.
Marked a location.
Can basma. Aha Fadıl.
Ya beni vurdu la.
Fadıl'a yardıma gidin. Kimi yakın? Hemen oraya sis atın, sis atın.
Sis atma. Sis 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 sis.
Sis atın, sis.
Adam evde. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben öldüm, evde de adam.
Dur.
Size işaretlediğim yerde adam keskin nişancı var.
Canımı canımı bir basayım. Arabayla gidiyorlar.
Ceyhun arabanın önüne ateş edecek ki adama değsin.
Gelin alan, alana gelin alana. Arabaya bindi. Onlar şimdi önümüzden bizi bekleyecekler.
Aynen. Ben geliyorum Recep'ime.
Nere, nereye gidiyorsun?
Geliyorum.
Tamam.
Söyleyeyim mi?
Yok. Söyleme.
Nereye, nereye gittiğimi de söyleyeyim mi?
Yok.
Yani geliyorum o zaman.
Senin öcünü alacağım onlardan bak. O seni vuranlar var ya.
Tamam, geldiğimde geldiğimde birinciliği görmüş olayım ha, ona göre.
Ama izle, izlemen lazım. O seni vuranları nasıl alacağım gör.
Geliyorum hemen. Bıraksan şimdi gelmiştim bile.
Tamam. Siz yanıma niye gelmiyorsunuz? Oraya gitmişsiniz. Adam tepede bak. Adam şurada. Geliyorlar şuradan.
Enemies ahead!
Alana doğru geliyorlar. Ben şimdi onlara pusu kuracağım burada. Ben onlara burada pusu kuracağım. İnşallah arkalanmam. Hmm. Arkalanmazsam. Aa, dur. Dur bir saniye, acele etmeyin.
Watch out!
Vurun, ateş edin. Nereye gitti?
Watch out!
Solumuzdan gelmesin de.
Watch out!
Gelin alana doğru gelin. Bu arabayla geldiler işte onlar. Ha, kayanın arkasında. Arabaya gidiyor. Lan hile lan bu. Atlıyor, nasıl atlıyor? Evde. Evin orada. Ceyhun evin orada. Çok hızlı hareket ediyor. Bu bu. Bak molotof atıyorum. Molotof attığım yerde. Adam evin içinde. Kaç kişi kalmış? Bir kişi. O tek kalmış. Saldırın. Aslanım benim. İşte budur. Nasıl saklanıyor? Arkadaşlar bu kadar.